Bıkmadık mı bu Windows seslerinden ya? Bugün oyunu bitirelim diyorum. Ne diyorsunuz bu konu hakkında? Başka yapılacak bir seçeneğimiz kalmadı artık. Ay, bu oyunu bitireyim de Persona'ya geri döneyim. Persona'yı bitireceğim zaten. Ondan sonra da em, Dark Souls iki oynarız. Ben daha öncesinde anlattım mı bilmiyorum ama bu Persona benim ikinci oynayışım. Persona beş Royal'e. Çünkü Royal versiyonu, daha doğrusu ilk oynayışımda, pardon. Dün gece Epic Müzik, ah konuşamadım. Dün gece Epic Müzik okeydi hocam ama bugün değil. Persona beş Royal'i ilk oynarken ben düzgünce ilerliyordum. Royal sonuna gitmek için ee, buraya gideceğim. Royal sonuna gidebilmek için belli karakterlerle Confidant denilen bir arkadaşlık muhabbeti var. Onu iyi tutmak gerekiyormuş. Ee, ama ne yazık ki ben o muhabbeti pek güzel sağlayamadım. Sadece bir kişi için. O kişi de Doktor Maruki'ydi. Ben ondan hoşlanmamıştım. Az biraz nefret etmiştim yani. Ee, bu yüzden de Persona beşi bitirdiğimde Royal kısmını oynayamadım. Bu benim için de ukde kaldı. Ee, çünkü geçen yaz dönemi oynuyordum. Geçen yaz döneminden sonra sınav senem başladı. on birinci sınıfın yazında oynuyordum. Ee, şu an sınav bitti. İşsiziz. Eyvah. Ee, bu yüzden yeniden oynama kararı verdim oyunu. Ama ve lakin konuşamıyorum bir yandan oynarken. Dur. Oyunu yeniden oynamaya karar verdim ve oyunu yüzde otuz üç dediğim gibi bir şey hikayesi olarak sanırım veya yüzde ellilerdeyim. Son iki palas kalmış olması lazım ya da üç palas. Ee, bu yüzden de oyunu yeniden oynayalım dedim. Oynuyorum. Ama uzunca bir ara verdim. Niye o kadar uzun bir ara verdiğime dair hiçbir fikrim yok.
kırkıncı kırkıncı saatin sonunda bıraktım. En nefret ettiğim Palace var bir tane. Bahsetmiş olmam lazım, evet. Çok sinir bozucu bir tane Palace var. Ee, boss'la kapışmadan önce elli kez sana şey yolluyor. Peri ile şeyi karıştırdım. Heh. elli tane düşman yolluyor. elli düşmanın her birine şeyi yok. Ee, atıyorum belli düşmanlar vardır. Belli statlardan null yer. Şey, belli statları nullify eder. Sıfırlar. Belli düşmanlar vardır. Onların statları weak'tir. Ama düşmanlar öyle ki. Aa, burada sırtlar mı varmış? Vay be. Düşmanlar öyle şerefsiz ki çoğu şeyi nullify'lıyor ya da blokluyor. Tek bir şey kısmı var. Hasar yiyebildiği kısmı var. Ee, ve bu yüzden rahatsız edici oluyor bence. Tabii şu an biraz daha oyunu bilerekten oynuyorum. Bilmiyorum. Nefes almakta çok zorlanıyorum şu an ya sıcaktan. Vantilatörü niye kapadıysam. Ah, ölüyorum herhalde. Kalbim durduk yere yüz atıyor, yüz yirmi atıyor. Yaklaşık dört gün sonra bir randevum var. Kardiyolojiye gideceğim. Umarım bir sıkıntı çıkmaz. Ömrümüzün yettiği sürece oynayacağız bu oyunları. Ne diyordum? Persona beş oynuyorum işte. Royal kısmındayım. Daha öncesinde oyunu bir kere bitirdim ama true ending yapamadım. Oyunda şu ana kadar yüz seksen saat harcamışım. Ee, Microsoft verilerine göre, Xbox'ın şeyine verilerine göre. Şöyle ki benim ilk save'im seksen seksen küsür saatte falan bitti. Düz seksen diyelim. Şu anki olduğum save kırk saat, topladığımızda yüz yirmi. Peki bu yüz seksen saat değil. yüz yetmiş altı saatlik daha doğrusu. elli altı saati nerede? Oyunda Thieves Den denilen hırsızlar ini var. Ve o hırsızlar ininde bir kart oyunu var. Tycoon dedikleri. Bayıldım abi ben o kart oyunu oynamaya. İnanılmaz sardı beni. Gece canım sıkılıyor. Persona müzikleri eşliğinde bir şey oynuyorum.
Kart oyunu oynuyorum. İki tane sevdiğim şarkı var Persona'da. No More What Ifs, e, Jazz barında çalan. Bir de e, Sivrisinek olan bankacı elemanın palasında çalan çok güzel bir melodi var. Neyse. Şeye geldik. Gwyn'e. Arkadaşı tek tek kesme ihtimali ne kadar yüksek bilmiyorum ama. Hayırlısı be oğlum. Plin plin plon. O yakalama hareketini hiç ama fazlasıyla vuruyorum. Aa. Çok güçlüyüz. Hatta oyunun bu kısmında şöyle bir şey yapabilir miyim? Yakalayacak. İyi, çok hasar yaptık. En iyi müzik. En iyi müzik ama arkadaş öldü herhalde. Evet. Çok hızlı oldu lan. Çok aslında çok basit bir boss. Ee, bu build'im zaten hayvansı bir şey. Şimdi <laughs> arkaya müziği açacağım bir dakika. Hatta bekleyin bakın. Kendi müzik arşivinizi yapın arkadaşlar. Bu benden size büyük tavsiyedir. Müzik arşivi sahibi olmak ee, çok güzel hissettiriyor. Tabii heh, bakın. Şöyle ki burada direkt çıkar mı çıkmaz. O zaman aratalım. Ee, buradan dinleyelim bir tur. Çünkü gerçekten In-game edit yapıyorum. Şimdi kendimizi ateşe bağlayabiliriz veyahut Dark Lord da olabiliriz. Ben iki sonda yaptım. İlk sonunda göstermek isterim ama çok kısa oldu bir de video ya. <laughs> Bir dakika içerisinde kestim elemanı. En azından şarkı bitsin öyle bir karar verelim. Ben bu sırada düşünmek istiyorum. Oyunun gerçek sonunda sanırım Dark Souls üçe, Dark Souls üçe bağlayan sonu ateşe bağlanmak. Çünkü spoiler artık öğrenin, bilin, bana ne artık. Dark Souls üçte hayatın ilk defa Souls izliyorsanız ki izlemiyorsunuzdur. Zaten Souls izleyen adam Souls olduğu için izliyordur ve bildiği için izliyordur. Sıfırdan izliyorsan benden izlemezsin bir kere. <laughs> Bir de şeyi çok şaşırdım ya, çok fazla yorum atıyorlar. Yorum atıyorsunuz yani. Hiç beklemedim işte, ben günlük olarak yapar dedim. Milletin karşısında bak şöyle düşünüyorum çünkü. Saat fark etmez. Örnek olsun gece ikide. YouTube'da gezinirken karşına ben çıkıyorum. Benimle oyna. Parantez içinde Let's Play, Kara Ruhlar, parantez içinde Dark Souls bir, <laughs> parantez içinde yazıyla bir. <laughs> Yani garip hissettiriyor, bilmiyorum. Gerçekten eee, tıklıyorsun ya. Ben, yani benim de yapacağım iştir yani, ben de yapabilirim aslında, evet yani. Dark Souls çünkü oğlum ilgimi çekiyor. Yani kanalları nasıl keşfediyoruz ki? Karşımıza çıkıyor ve tıklıyoruz. Bu sayede birbirimize bağlanabiliyoruz, etkileşim kurabiliyoruz. Çok garip ya. Bilmiyorum, gerçekten hiç bu kadar olacağını düşünmemiştim. Ve her küçük çocuğun hayali YouTuber olmak olmuştur illa, aklından video çekmek geçmiştir. Ki hepimizin başarısız deneyleri de vardır, deneyimleri de vardır. Benim var mesela. G T A San Andreas oynadığım bir tane YouTube kanalım vardı. Daha doğrusu M T A oynuyorduk onunla. Sanki sekiz milyon aboneye ulaşmışım gibi konuşuyor. <laughs> Bilmiyorum, müziğin de etkisiyle bayağı bir şey oldum ya, bir duygularım kabardı. Normalde bu kadar duyguları yoğun hisseden bir insan değilim ama oyun, oyun oynarken bir garip oluyorum ya. O Ashlake'in manzarası falan. Bilmiyorum, ben büyük ihtimalle bedenimi ateşe bağlayacağım ve bir sonraki undead faciasını engellemek için kendi vücudumu, build'imi, ömrümü adayacağım. Ama dediğim gibi çok garip geliyor ya. Bir anda geliyorlar, geliyorsunuz yani, geliyorlar dedim bilmiyorum. Çok nasıl konuşacağımı bilmiyorum. Geliyorsunuz evet. Yorum atıyorsunuz, garibime gidiyor. Ben normalde bu kadar fazla etkileşim kuran bir insan değilim sosyal medyada, evet. Yani e, maksimum etkileşim scrolllarken beğenmek. Ne yorum atarım, ne içerik üretirim, ne bir şey yaparım. Aa, bunu da içerik olarak görmüyorum zaten. Yaptığım şey çok ucubece ve amatörce. Ya gö- görüyorsunuz oğlum, videoda açtım <laughs> müziği.
Bilmiyorum. Bir dakika. Müzi müziği sıraya bir şey ekleyeceğim. Fubar gel buraya. Ee, Nameless Song da çok güzel ama açman olur şu an. Ee, neredesin? Neredesin? Şunu da çalan şarkı mıydı? Bu değil. Bunda. Ee, hem Gwyndolin'de çalan hem de Moonlight Butterfly'da çalan şarkı. Hah. Ne diyebilirim, videoyu uzun olsun diye istiyorum. Çünkü sadece Gwyn'i kestim gittim ve kapıdan çıkarsam Dark Lord olacağım. Oyun bitti yani burada. Ne diyordum ben? Evet, dediğim gibi çok az etkileşim kuran bir insanım ve böyle bir etkileşim görmek bir garip hissettiriyor insana. Beklemediğim bir şey çünkü yani en ufak şeye bile mutlu olabildiğimi öğrendim mesela bu tarz bir şekilde. Bilmiyorum ya. Ben herhalde kendimi bağlayacağım ateşe. Ay, azıcık sohbet oldu ya böyle. Hoşuma gitti valla. Bir de ya bak, farkındalık olarak şunu geliştiriyorsun. Bilgisayara karşı sohbet ediyorum şu anda. Siz neredesiniz mesela? Ama işte bu da bir garip bir etkileşim yolu yani. Buharla haberleşmek gibi hissettiriyor. <laughs> Çok geç gelen bir etkileşim. Bir de bak bu video şu an yirmi sekizinde çekiliyor. Tamam, çok geç değil ama şu an yani ayın yirmi sekizinde yüklediğim videolar yirmi altısında çekilmiş. Ee, günde sekiz saat oyun oynayarak kayıt altına aldığım videolar oluyor. Yani daha buna var. Bu bölüme daha var. Ve mikrofon problemini falan anca bu bölümde çözdüm. Yani ee, mikrofon gain'ini seksene çıkarttım. yüz yaptığımda biraz çatırdama yapıyordu. Patla, patlıyordu yani. Ne kadar HyperX kulaklığın mikrofonu olsa da. Ee, bilmiyorum. Ama dün gece gerçekten Ashlake'deyken bir oturup manzarayı seyredip dalmak hoşuma gitti ya. Yani bilgisayar oyun diyorsun oğlum sonuçta. Oyun oğlum, ekran anasını satayım ya. Ama bilmiyorum, o atmosfer çok güzel his- hissettiriyor yani. İnteraktif bir film ya. Ben oyunları hep böyle görmüşümdür. Narratif benim için çok önemli değil ama hikaye anlatımı ki Dark Souls hikaye anlatımında çok ucube kalan Miyazaki'nin <laughs> yoksunluğundan çıkan bir hikaye anlatımı bu. Adam Fransızca kitabı alıyor kütüphaneden ve resimlerini görüp bir hikaye uyduruyor Fransızca bilmediği için.
Aynı şekilde Miyazaki de bizim bu yaşadıklarımızı, gördüklerimizden bir hikaye çıkartmamızı istiyor. Aa bilmiyorum ya. Boş konuşasım geldi çok fazla. Keyif hali geldi ya üstüme. Gwyn'i kestiğimde ama her seferinde üzülüyorum. Mesela Dark Souls üçteki o pling pling plong, pling pling plong kısmı girdiğinde bir garip oluyorum. E, Evet. <laughs> İşte bu kısım. Ee, şey bir tane Ekşi Sözlük'te şey okumuştum, yazı okumuştum. Bu şarkının biraz garip duyulmasının sebebi sadece beyaz klavyenin beyaz tuşlarıyla çalınmış olması. Ve bu beyaz tuşlar eee, a- aynı zamanda basitliği, sadeliği ve beyaz olmasından kaynaklı da aydınlığı temsil ediyormuş diye bir Gwyn'le bağlantısı var. Tabii Miyazaki tarafından onaylanmış bir şey mi bilmiyorum. Bu Ekşi Sözlük yazarı tarafından atılmış komik bir şey de olabilir. Ama hoş ya. Gerçekten hoşuma gidiyor bunu dinlemek. Çünkü o, o, o tonla bir süreç var. yirmi beş saat var ya. Ya şu an oyundan çıksam mesela burada kalacağım değil mi? Evet. Bakalım gelin kaç saat olmuş? Yaklaşık yirmi dört saat oynamışım ben bu oyunu. Yaklaşık yirmi dört saatlik bir serüven var. yirmi dört saat az değil bir gün. Sen bir gün bile uyanık duramıyorsun ki mesela yani. Uzun bir süreç. E başına geçirdiğin anlar, kalbimin bir anda yüz elliye çıkması falan. O şarkı bilmiyorum bayağı etkileyici geliyor bana ya. Ve eee, <laughs> bir şey gibi ne, ne deniyordu ya toplumun içinde dinlemekten utandığın ama yapmaktan keyif aldığın şeylere adını unuttum. Eee, müzik arşivimi gezerken Abugat veya Anaf ekibini görmüş olabilirsiniz. Rap konusunda çok seçici davranıyorum bilmiyorum. Sırf bilmiyorum ya bu konuya girmek istemiyorum <laughs> aslında da. Sevdiğim için dinliyorum işte oğlum ya. Yargılanacaksınız, yargılayacaksınız da yargılayın mesela Anaf dinlediğim için. Ama aynı zamanda çok fazla şey dinlemiyorum. Ya bir utan ya şey burada savunmaya çalışıyorum kendimi işte klasik utanç var. Ama dinlemekten de keyif alıyorum ve keyif aldığım şeyi yapmaktan da vazgeçmem. Böyle bir insanım. Ama işte bir savunma ihtiyacı duyuyor insan. E, Bunu da bilmiyorum söyleyesim geldi biraz. Bir kötü hissettim çünkü kendimi. <laughs> Ne şeyimdi ya? Bir şey şeyimdi de. Ah, müzik ya gerçekten. Keyif almadan edemediğim şey müzik yani.
İyi bari. Çok uzattım. O altı dakika, sekiz dakika boş konuştum ben ya. Gerçekten. Neyse. Elimizdeysin o ateşe. Lordların gücünü ruhumuzda, vücudumuzda, tüm benliğimizde hissedelim. Undead lanetini, ölümsüzlük lanetini bir nebze olsa, bir sürede olsa kaldıralım. Bu çürümüş, yoksun dünyadan diyelim. Ne diyelim bilmiyorum. Şiirsel konuşmak istedim ya. Çok güzel ya. Anında New Game Plus başlamadık mı? Eyvah. İşte Nameless Song. Çok kalitesiz bu arada, biliyor musunuz? Mi şeyi. Evet, bayağı kalitesiz. Şey anlamında diyorum. Ses kalitesi anlamında. Oğlum elimde soundtrack var. Nasıl daha kötü olabiliyor? Gabriel Cipielewski. Jakub Dudowski. Oğlum çok fazla leh, lehçe insan var. Lehçe ne? Polonyalı. Ama bu ne o? From Software değil. From Software'da yabancı bir isim görebilir miyiz? De, Rus, de, şey, Rusça demişim, Japonca dışında. Hmm, Bakıyorum. Atsushi Miyamoto. İsmi çok hoşuma gidiyor lan. Atsushi Miyamoto. Hiro Hironori Hagiwara. Garip. Bandai Namco. Bandai Namco'da vardı Global Marketing Engineer. Engineer ne? Manager. Of, Engineering'le kafayı bozmuşuz. Dark Souls'u bitirdik. Her seferinde keyif aldığım bir oyun ya. Bir tur daha oynasam bir tur daha keyif alacağım. Çünkü oynanış olarak çok kuvvetli bir oyun ya. Tabii eksiklikleri var, okey, tamam. Ama oynanış olarak çok kuvvetli bir oyun. Ben oyunda genel anlamıyla oynanışa bakarım. Atıyorum God of War iki bin on sekizi oynarken beni yüzde yüzlemeye iten şey eee, hikayesi değil, oynanışıydı. Hoşuma giden bir eee combat sistemi vardı. Biraz hack and slash'i de andırdığı için. Ama Nier'i mesela sırf narratifleri için oynadım diyebilirim çünkü müzikleri çok sardı. Nier Automata'yı da fullledim. İzleyelim ya, ne olacak. Video uzun olsun diye götümü yırtıyorum zaten şu an. Oleg Kazinski olmasa bizim buraya da gelmeyecekti sanırım.
Ama bil bakalım Oleg abi. <laughs> Ben bu oyunu sıfır lira verdim ve beş kez bitirdim. Ah, biraz da bu biraz utanç konusu ama utanamam. Pahalı çünkü. kırk dolar ne mesela amına koyayım. kırk dolara ben daha çok ihtiyacımı görecek şeyler alabiliyorum mesela. Önceliğim değil bir kere. Elimde seksen dolar olsa kırk doları önceliğime ver, geri kal verir, geri kalan kırk doları da bu oyuna verebilirdim. Ama elimde seksen dolar da yok işte. Biraz kısalım mı? Çok patlama yaptı. Ama sanırım videoda bu kadar gidiyor. Çünkü masaüstü sesi şu an peak attı. Kırmızıdaydı. Kendim de arttırdım o zaman. Masaki Takahashi. Bir an Masaki Takanaka... Mas neydi lan? Masayoshi Takanaka. <laughs> Unuttum adamın ismini. Onu da dinleyin, güzeldir. Brazilian Skies çok güzel mesela. Yoshinori Komatsu ve Shuhei Matsumoto, sizden özür dilerim. <laughs> Almadım bu oyunu. Bakalım. English script and voice recordings can give us... Aa, Japonlar seslendirmiş. Richard Windheim. Bunlar evet. Yok, çoğunu Japonlar değil de gene Japonlar seslendirmiş. Richard Berserk'te de geçin. Ben Berserk'i de bitirmem lazım. Daha doğrusu güncelliğe gelmem lazım. üç yüz kaçtaydım ben ya? iki yüz seksen ya da üç yüzdüm. Tabletten bakmam lazım. Tabletten okuyorum. Havok ne firması mesela onu da bilmiyorum. Havok. Bandai Namco dağıtımcı firma. Japonya'dan, daha doğrusu doğudaki oyunları batıya pazarlayan adam. From Software direkt adam. Hiç gerek yok onu tartışmaya. From Software'ın kötü yaptığı oyun Demon's Souls. <laughs> Onu kesinlikle oynamayacağım. Ve yeniden başladık. İlk boss'u kesip çıkayım mı? Yok. Öyle bir şey yapmayacağım. Peki şöyle bir şey yapsam. <laughs> yüz item. Guardian Guardian Soul'u kullanmamışım mesela. Yüzemiyorum çünkü niye? Online değilim. Of ya, Fit Girl. Fit Girl demişim. Online fix mi? Her türlü oyuna buluyorsun online çözümü ama bu oyuna bulamıyorsun. Biz de burada bitirelim. Ne yapalım arkadaşlar? Dark Souls ikide görüşmek üzere o zaman. Ne diyelim?
Dark Souls ikiye bir de büyük ihtimalle çalışmadan gireceğim. Çünkü bir tür de öyle oyunu deneyimlemek istiyorum. En çok sövülen, aynı zamanda en çok sevilen oyun serisi Souls'daki. Dark Souls üçte mesela daha doğrusu. En çok sevilen denir mi bilmiyorum ama ben Dark Souls biri daha çok seviyorum mesela hiç oynamadığım halde ikisini. Çünkü beş kere <laughs> bitirdim. Bir bağım var yani. Neyse. Dark Souls iki ve üçe hatta her birine bakmadan gireceğim. Ve hile yapmayacağım. Ee, yani ya hile ya, evet. Yaptığım bir hile. Ama şöyle bir hile değil. Enis Kirazoğlu gibi <laughs> sınırsız can <laughs> hilesi değil. Bilmiyorum. Sekiro da yapmayı düşünebilirim. O ayrı bir konu. Sekiro e, neydi? Tek kollu kurt gölgelere iki kez ölür. Oyununda iki kez şey yapmayı düşünebilirim. Ama bilmiyorum. Oyuna bir quit atalım. Ne diyeyim? Dark Souls buraya kadarmış. yirmi dört saatin sonunda. D L C bu arada kısa sürdü. dört saat sürdü. Ben normalde yirmi saatte bitiriyorum oyunu. Çünkü son dört save'im öyle gitmişti. Ah, uykum geldi. Saat daha beş kırk anasını satayım bir de ya. O kadar rahatlamış istiyor, hissediyorum ki oyunu bitirdiğim için. Yani güzel bir şekilde veya bilmiyorum. Atmosferik bir şekilde kendi içimde. Keyifliyim. Eğer diyorsanız ki bu adam ne boş sıkıyor anasını satayım, izlemeyeceğim. Haklısınız. <laughs> Boş sıkıyorum. Çünkü <laughs> boss'u dokuzuncu dakikada kestim ve şu an yirmi beş elli altı. Neyse ya ben kapıyorum. Dark Souls ikide görüşürüz. Ben Persona oynayacağım.